Arabesk müziğinin sevilen isimlerinden Güllü, Yalova'daki evinin balkonundan düşerek hayatını kaybetmişti. Şarkıcı İstanbul'da son yolculuğuna uğurlandı.
Yalova'da evinin terasından düşüp hayatını kaybeden şarkıcı Güllü, İstanbul Tuzla'da son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze törenine ailesi, yakınları ve sanat dünyasından birçok isim katıldı. Törende annesinin ölüm anına şahit olan kızı Tuyan Ülkem fenalık geçirdi.
Baba! Annem gitti baba! Annem gitti baba!
Sahne adıyla Güllü olarak bilinen şarkıcı Gül Tut 51 yaşındaydı. Ünlü sanatçının son görüntüleri evindeki kamerayla kaydedilmişti. Görüntülerde bir süre sonra düşme seslerinin geldiği, kızıyla arkadaşınınsa çığlık çığlığa kapıdan koşarak çıktıkları anlar yer aldı. Ünlü şarkıcının ölüm haberini oğlu Tuğberk Yavuz sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurmuştu.
Yaşanan elim bir kaza sonucu kaybetmiş bulunmaktayız.
Yalova Valiliği'nin Güllü'nün ölümüyle ilgili başlattığı soruşturma devam ediyor.
Çok kolay.